Bugün PUBG Mobile 1.5 sürümü üzerindeki sır perdesini aralıyoruz. 1.5 sürümü herkesin çok eğlenmesi için birçok yeni içeriğe sahip olacak. Bunların içinde yeni ana oyun modumuz, Ateşleme görevi nedir? Bu sürümde Erangel eksiksiz bir güncellemeden geçiyor. Katılmak için Evo alanına gir. Buradaki maçlarda kazanılan puanlar klasik mod sıralaması hesaplamasına eklenir. Adaya ilk girdiğin andan itibaren adanın tamamında yapılan kapsamlı değişiklikler dikkatini çekecek. Bu değişimlerle birlikte heyecanlı maceralar seni bekliyor. O zaman hikayemize nereden başlayalım? Basit bir eğer sorusuyla başlayabiliriz. Eğer Erangel'ın derinliklerinde yeni bir kaynak keşfedilse ne olurdu? Eğer bu kaynağın devasa bir enerji potansiyeli olsa ne olurdu? O zaman ne olurdu? Bu güncellemenin temelini bu fikir oluşturdu. Bu kaynağı daha iyi anlamak, kullanmak ve ondan yararlanmak için Dynahex adlı bir şirket Erangel'a gelerek uzun süreli araştırmalara başladı. Hedeflerine daha hızlı ulaşmak isteyen Dynahex, Erangel'ı geliştirmeye başladı. Onu baştan aşağı gelişmiş teknolojiyle kuşattı. 1.5 sürümünün hikayesi Dynahex'in adayı dönüştürmesiyle başlıyor. Başlangıçta bu yeni kaynağın daha iyi araştırılmasını, uygulanmasını ve taşınmasını kolaylaştırmak için Dynahex, Erangel'ın 6 ana bölgesinde iyileştirmeler yaptı. Georgopol, Lojistik Ajansı, Aktarma Merkezi, Teknoloji Merkezi, Güvenlik Merkezi ve Enerji Merkezi. Bu tesislere savaş sırasında kullanılabilecek çeşitli etkileşimli ögeler ekledik. Diğer oyuncuların dikkatini dağıtma ve tuzağa düşürme becerisinin oyuna çeşitlilik katacağını umuyoruz. Bununla birlikte Dynahex, Erangel'ın teknolojik ilerlemesine yol açan birçok yüksek teknoloji ürünü ekipman üretti. Her şeyden önce araçlar bir dizi geliştirmeden geçti ve yeni ögelerin yanı sıra haritada hızlı bir şekilde ilerlemeyi sağlıyor. Ayrıca adaya hiper hatlar adı verilen yeni ve büyük bir ulaşım ağı da kazandırıldı. Hiper hatlar ile adada seyahat etmek hiç olmadığı kadar basit ve rahat. Ayrıca yeni Erangel'da Dynahex tarafından yapılan gelişimler haricinde yepyeni bir bina da bulunacak. Evet, gözlerin seni yanıltmıyor. Gördüğün şey Tesla Giga Fabrikası. 1.5 sürümünde pubg Mobile ve Tesla arasında yapılan bir dizi işbirliği özelliği bulunacak.
Ve oyuncular adadaki sırları keşfederken Tesla araçlarını sürebilecek. Oyuncular Giga Fabrika'ya erişim sağlayabilecek ve eşsiz Tesla Model Y'yi alabilecek. Artık Tesla otomatik pilot özelliğinin tadını çıkarabilirsin. Keşfedilmeyi bekleyen daha birçok yenilik seni bekliyor. Haydi iyisin, çorba parası çıktı.